Geldiniz. Sefil Atölye. Tabii ki de offering olarak Auto Haven'ı ben koydum. Hi. Yeah, I can do that. Nurse. Yalnız bir şey söyleyeyim. Patlatırsam jeneratörü bu kız çatır çatır beni haşlar. Quentin Smith. Run. Run! Bura kapalı, hiç hoş değil. Benim karşıma çıkacak. Wow. Ödüm koptu ve nereden gördü bilmiyorum. <laughs> Görmüştür bir yerden. Ama açıkçası şurası açık alandı. Göze almak istemedim. Neyse, ben kendi gururuma yetecek kadar... Ay, patlatan perk'ü var. Kendi gururuma yetecek kadar bir tık loopladım arkadaşlar Nurse'e. Okeyim o yüzden. De. Bu kötü. Hiç kimse... Niye hala buradasın? O adamı arıyor tabii. Ve bu kalp sesi varken kimse jeneratör yapmıyor ya. Aa, thank you. Thank you. Yapma, yapma, yapmazsın. Ah, thank you. Ya bana thank you.
Wow. Hayır, sanki adama toksik bir şey yaptım ha. Ne bileyim hani. Ay, söyleyecek hiçbir şeyim yok gerçekten. Arayıp beni buldu ya. Şu an gerçekten rage quit atmam gerekiyor bu oyunda ama atmayacağım. Bu oyunun nasıl olduğunu görmeniz için atmayacağım gerçekten. Ve bunu koyacağım. Bu arada bu ekip çıkar buradan. Onu söyleyeyim. İyi oynayan bir nurse değil kesinlikle. Tunnel'layan, campleyen bir nurse. Üzüldüm çünkü aylar yıllar sonra bir nurse'la karşılaşmıştım ve çok mutlu olmuştum. Ama leş bir nurse'la karşılaşmışız. Bakalım Nick'i neymiş. Normalde bu son oyunum olacaktı ama bir tane daha oynayacağım. Çünkü böyle kapatmak istemiyorum. Neyse, Nick'ini görüyorsunuzdur buradan. Yani rezil. <laughs> Neyse. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Bay bay.